Velhamdülillahi Rabbil alemin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم. فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. ولا تهنوا في ابتغاء القوم. إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون. وترجون من الله ما لا يرجون. وكان الله عليما حكيما. إنا أنزلنا إليكم الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله.
ولا تكن للخائنين خصيما واستغفر الله. ولا تكن للخائنين خصيما واستغفر الله. إن الله كان غفورا رحيما. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Değerli kardeşlerim, okudum Nisa suresi 103 ve devam eden ayetleri. 105. ayet-i kerimesinde Nisa suresinin Yüce Allah'ımız şöyle buyurdu. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ne buyurmuş bakınız. Buyurmuş ki İnna enzelnâkum, ey peygamberim biz sana indirdik. Neyi indirdik? İnna enzelnâ ileykumul kitabe, bu kitabı. Yani neyi? Kur'an-ı Kerim'i. Biz sana indirdik. İndirmenin değerli kardeşlerim Kur'an-ı Kerim'deki karşılığı öğretmedir. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim bizim bildiğimiz sahifeler halinde, o kağıtlara yazılı halinde ve herhangi bir levha yazılı halinde indirilmiş değildir. Sözlü olarak Yüce Allah Cebrail Aleyhisselam'a bildiriyor. Hazreti Cebrail de Peygamber Efendimiz'e ne yapıyor? Onu okutuyor, okuyor. Yani ona anlatıyor. Dolayısıyla indirme deyince Kur'an-ı Kerim'de inne veya enzelna kelimesi öğretme manasındadır. O halde Cebrail Aleyhisselam gelmiş, Peygamber Efendimiz'e Kur'an'ı öğretmiş. Öğretme manasına geliyor. Ama indirdik de denilir. İndirmesi de işte öğretme manasındadır. Nasıl indirmiş? Bil hakkı, hakikat olarak, gerçek, hak. Peki niye indirmiş? لِتَحْكُمَ بَيْنَ النَّاسِ. İnsanların arasında hükmedesin diye. İnsanların arasında bu kitapla hükmedesin. Yani hakim bu kitap olsun. Kitabın dediklerini uygulasınlar insanlar.
Kural, kanun kitaptır. Kur'an-ı Kerim'dir. Sen bu kitaba göre insanlara kuralları koyacaksın, kanunları koyacaksın ve bununla hükmedeceksin. Kur'an'la. İnsanların arasında hükmedesin diye biz bu Kur'an'ı sana indirdik. Bima erakallah. Allah sana nasıl gösterdiyse, erake görmek demektir. Nasıl sana gösterdiyse. Ne demek bu? Yani Yüce Allah sana nasıl insanlara hükmet dediyse, nasıl insanlara ibadet etsinler dediyse, nasıl insanlar bana kulluk etsinler dediyse, nasıl insanlar Rablerine ibadet ve itaat etsinler dediyse aynısını sen onlara söyleyeceksin. Bima erakallah. Allah sana nasıl gösterdiyse sen o gösterdiği şekliyle onlara söyleyeceksin. O da nerede? Kitapta. Kitabı biz indirdik sana. O kitapla hükmedeceksin insanlara ve Allah'ın gösterdiği şekilde sen onlara ibadeti, kulluğu emredeceksin. Bak. Görüyor musun? Peygamber'e Yüce Allah özellikle tembih ediyor. Ben sana kitapta neyi söylediysem onu söyleyeceksin. Peki böyle yapmasa ne olur? Ve lâ teküllil haine hasima. Asla hainlerden taraf olma. Yani deseler ki ya bu Kur'an şöyle kenarda dursun, sen bize biraz daha işimize yarar bir şey söyle derlerse sakın o hainlerden taraf olma. Kitap ne demiş de ben sana neyi göstermişsem sen onu söyleyeceksin onlara. Yok onların nefsine göre, hevasına göre, isteklerine göre fetva yok. Ben sana ne söylediysem onu söyleyeceksin. Hainlerden taraf olma diyor Yüce Allah. Ne demek bu? Onların isteklerine göre fetva verme. Allah kitapta sana neyi gösterdiyse onu söyle. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, Yüce Allah Peygamber Efendimiz'e bu Nisa suresinin 105. ayet-i kerimesinde özellikle tembih etmiş. Ben sana nasıl kulluk etsinler, neyi öğrettiysem sen onlara aynısını söyleyeceksin. Sakın başkalarının dediğine göre din yaşama veya bir şey söyleme onlara. Dolayısıyla din Kur'an'dır. Din Yüce Allah'ın gösterdiğidir değerli kardeşlerim. Allah'ımız bizleri yüce kitabımızı okuyan, anlayan ve hayatına tatbik edenlerden eylesin. Rabbim cümlelerden razı olsun. El Fatiha.